Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımdaki arkadaşım Tuana. Şimdi şu kıyafeti giyeyim.
Bak çekirdek.
Yanlarımda arkadaşlarım var. Eylül de YouTuber. Onun kanalını izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda ben Eylül ama B, N ve E büyük olacak.
Olacak.
Bay bay.
Ben de senin görüşürüz kafasına sokayım.
Hadi oynayalım beraber arkadaşlar.
Minecraft oynayalım. Arkadaşlar Minecraft videolarım çok güzel ama.
Ata maden gidiyoruz.
Mojang. Bilal ben daha iyi YouTuber'ım.
Ya tam kıyafetimi değiştirecektim.
<laughs>
Evet, bu biraz...
Birer birer. Ben kıyafetimi değiştirecektim.
Şimdilik Eylül benden...
Birer birer birer. Birer birer birer.
Arkadaşlar bu arada Minecraft beta sürümünü oynayan varsa
Team match, let's go.
Birer birer birer.
arkadaş. Arkadaşlar bu arada Minecraft beta sürümünü oynayan varsa Septem Fire.
Birer birer birer.
Arkadaşlar, şimdi az önce arkadaşımın yeğeniydi.
The blue team has scored for the first time.
Hoppa. Arkadaşlar bu kadar yaşta oynanılmaz diyorsunuz ama P U B G. Yani abimin hesabında en fazla oynamıyorum oyunu. Sadece biraz kötü oynuyorum. Ben kötü oynuyorum ama abim çok iyi oynuyor. İstiyorsanız V S atabilir abim size. Heh. Ya ben çok, çok kötü oynuyorum ya.
Expired.
Aa, bir tanesini öldürdüm.
Reloading.
Birazdan biraz uzun olabilir ama. Aa, tüfek. Adam pompalı tüfekle oynuyor. Bomba.
Target down.
Of. İkisel ben de o, o pompalıyı alırım. Bende bütün silahlar var. Hesabım güzel. Yani ben kötü giyiniyorum. Yani ben kıyafetimi, kendi kıyafetimi düzenleyemiyorum. Ben de piramım var ama. Ya tekme attın. Kafadan vuruyor adamlar. Bombayı atalım.
Cover me!
Biraz ben hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir.
I got supplies. No mercy! Reloading!
Heh.
Cover me!
Sen yirmi dörtlü çok kötü oynuyor.
Dead!
Killing spree for the red team!
Ya benim ekranım kaymıyor ya. Arkadaşlar biraz konuşamam.
The red team is in the lead.
Adamlar hep beraber geliyor. M yirmi dörtle onları ben uzaktan vurayım. Kötü oynuyorsun demeyin çünkü yani hesabım iyi ama abimin hesabı bu. Adım Bilal bu arada. Ya.
Watch out! Marked a location.
Yani o yüzden sıkıyor. Aa. Birazdan normal klasik moda gireceğim.
Reloading!
Seviyem altmış iki. Bu arada yeni başladım YouTube'a.
Benim bir sürü kanalım var. Kanalımın adı Bilal Bülbüll. Ya bu dönmüyor.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
O yüzden kötü oynayabilirim.
Watch out!
Bir de çok fena atabiliyorum. Oh. Canım çok sıkılıyor ya. O yüzden ben benim bir sürü kanalım
I got supplies.
Be careful.
var.
You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. İn, tabletime indirip oynarım. İstediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Oyunları. Tabletime indirip oynarım ben. Ya bu lazer çektim. Ah.
Reloading. Cover me. Reloading.
Bir A B M kaldı burada. Heh, gidiyormuş.
Clear.
Aa, bombayı öldüm. Ya orada zaten bomba uyarısı veriyordu. Yani hemen üzerinden geçer mi zannetmiştim ama geçemedim. Arkadaşlar hesabımı da gösterebilirim size. Yani hesabım kötü değil. Firavun falan var.
Red team victory.
Aa, karşı takım kazandı. Hesabımı göndereyim, videomuza bitsin. Heh.
Bilal.
Bak ben havanın.
Heh.
Bak hele.
Git. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Eylül'ün de bir kanal var. Yani.
Bilal. Ben şöyle bir ev yaptım da burası hiç düzgün görünmüyor. Niye?
Bence de.
Bak.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Ben havanın.
Baksana bir.
Bay bay, görüşürüz.
Baksana ben Minecraft'tan.